Evet çocuklar, şimdiki hikayemizin adı Duygulu Orman. Tambu topu kardeşine atıyor, Pambu da tutmaya çalışıyordu. Top birdenbire Pambu'nun elinden kaçtı ve ormana doğru yuvarlandı. Panda kardeşler heyecanla topun arkasından gittiler. O sırada bir tabela gördüler. Üzerinde "Duygu Ormanı'na hoş geldiniz" yazıyordu. İki kardeş merakla ilerlediler. Birden karşılarına bir yılan çıktı. "Sss, burada ne işiniz var?" dedi sivri dişlerini göstererek. Panda kardeşlerin kalpleri güm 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 atmaya başladı. Pambu, karnıma ağrı girdi. Sesi duyunca birden ne yapacağımı şaşırdım. Kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Annesi onlara iyi ve kötü yılanların olduğunu söylemişti. Acaba bu iyi yılan mıydı, kötü yılan mıydı? Yılan, burası duygu ormanının korku kısmı. Siz korkuyu tanıyor musunuz yoksa? Tambu şaşkın şaşkın, pandaların duyguları mı olurmuş diye sordu. Yılan, her canlının duyguları vardır. Hepimiz korkar, üzülür ya da mutlu oluruz. Duygu ormanına girmekle iyi yapmışsınız. Öğrenecek çok şeyiniz var. Mesela korktuğunuzu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Tambu, emin değilim. Sanırım korkunca çok hızlı nefes alıp veririz. Bir keresinde balonum patlamıştı ve çok korkmuştum. Oturduğumda kalbimin de hızlı hızlı attığını hissetmiştim. Pambu, evet evet ben de oradaydım kardeşim. Gözlerinde kocaman kocaman açılmıştı. Hatta benim tüylerim diken diken oldu. Başımın da döndüğünü hatırlıyorum. Demek ki korkmak böyle bir şey. Hiç fark etmiş miydiniz? Dedi. Yılan, çok doğru. Korkuyu anlamışsınız. Şimdi diğer duyguları da tanımak için ormanda gezmeye devam edin dedi. Tambu yılanın iyilerden olduğuna karar verdi ve kardeşiyle yürümeye devam etti. İlk baştaki siyah yapraklı ağaçlar yavaş yavaş lacivert ve gri olmaya başlamıştı. Tambu ağaçların renklerine baksana kardeşim. Hepsi de farklı ama hepsi de çok güzel dedi. Pambu başını kaldırıp ağaçlara bakarken ayağı taşa takıldı ve yere düşüverdi. Pambu'nun dizi acımıştı. Hemen olduğu yerde oturdu. Gözleri yaşardı.
Bacağım çok acıyor, dedi. Tambu kardeşinin düşmesini hiç istemezdi. Yavaşça eğilip bacağına baktı. Yara çok kötü değildi ama yine de kardeşinin canı yanmıştı. Kardeşim neden ağlıyorsun? Canın çok mu acıyor, dedi başını öne eğerek. Kolları iki yanda sallarken oldukça halsiz görünüyordu. Ormanda yürümeye devam etmek istemiyorum. Hemen geri dönelim. Kalkabilecek durumda mısın? Pambu, neden ağladığımı biliyorum. Sanırım canım acıdığı için ağlıyorum. Peki senin yüzün neden böyle? Tambu'nun gözleri sulanmış yere bakıyordu. Oldukça halsiz görünüyordu. Tam o sırada guk diye bir ses duyuldu. Kahverengi bir baykuş. Bunun adı üzüntüdür. Ormanın üzüntüyü tanıması bölgesine geldiniz. Kardeşin düştüğü ve canı acıdığı için üzüldün. Bu yüzden ellerini ve kollarını kaşıyorsun, dedi. Tambu o an bir eliyle diğer elini üstüne kaşıdığını fark etti. Aa, bunu bilerek yapmıyordum. Demek ki canlılar üzülünce farkında olmadıkları şeyler yapıyorlar. Baykuş, üzüntü de korku ve mutluluk gibi bir duygudur arkadaşlar. Ancak her duygu bize farklı şeyler hissettirir. Üzgünken kendimizi yalnız ve mutsuz hissederiz. Bazen elimizden hiçbir şey gelmeyeceğini düşünürüz ve yüzümüz asılır. Bazen de pek konuşmak istemeyiz. Hatta bir yastığa sarılıp uyumak isteriz. Pambu, en yakın arkadaşım ayı Bambum gittiğinde tam olarak aynısını yaşamıştım, dedi. Baykuş, şimdi üzgün olduğunuzu ve canınızın bir şey yapmak istemediğini biliyorum ama ormanda yürümeye devam etmelisiniz, dedi. Duygu ormanını yarıda dönüp terk edemezsiniz, deyip kanatlarını çırpa çırpa uçtu gitti. Panda kardeşler el ele tutuşup yol, yolda yürümeye devam ettiler. Ağaçların yaprakları artık yeşil, mavi olmuştu. Pembe çiçekler, rüzgarlar uçuşuyordu. İleride bir göl vardı. Pambu, ailecek piknik yaptığımız göl değil mi orası? Aa, topumuz da buraya kadar yuvarlanmış, dedi. Tambu, piknik yaptığımız gün çok güzeldi. Anne ve babamızla saklambaç oynamıştık. Onlar, onları oyunda yenmiştik. Hatırladım kardeşim. Sonra da panda dansı yapmıştık. Pambu evet dedi gülerek. O günü hiç unutmuyorum. O sırada ağaçların arasından anne ve babalarını gördüler. Minik kardeşler koşarak yanlarına gittiler.
Annesi, burası ormanın mutluluğu tanıma kısmı çocuklar. Topunuzun buraya geldiğini görünce kestirme yoldan sizi karşılamak için biz de geldik buraya. Kardeşler çok sevdikleri anne ve babalarını birden karşılarında görünce çok mutlu olmuşlardı. Zıplaya zıplaya gülmeye başladılar. Babası, mutluluğun en sevdiğim yanı zıplayıp sarılmaktır çocuklar. Pambu, üzüntü ve korku hissettiğimizde neler yaptığımızı yılan ve baykuş bize öğretti. Mutlu olunca neler yaparız peki baba? Babası gülümsedi ve şöyle dedi. Tabii ki bol bol gülümseriz ve hatta kahkahalar atarız. İçimiz neşe ile dolar. Kendimizi çok enerjik hissederiz ve bu yüzden hoplayıp zıplarız dedi. Koca göbeği sallanırken kocaman dişleriyle çok mutlu görünüyordu baba Pambu. Anne panda da gülümseyerek söze girdi. Sarılmayı ve dans etmeyi de unutmamak lazım. Bunun üzerine panda ailesi birbirlerine sarılarak bir çember oluşturdular. Şarkı söyleyip dans ederken ormanın en mutlu ailesi gibi görünüyorlardı. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi üzüntü, korku, mutluluk gibi insanların duyguları vardır. Biz olayları yaşadığımız zaman bazen üzülürüz, hayatta bazen üzüntüler yaşarız, bazen korkular yaşarız, bazen sevinçler yaşarız, bazen mutlu oluruz. Bunlar hepimizin yaşadığı şeyler. Bütün insanlar bu duyguları yaşar çocuklar. Teşekkürler, iyi günler.